Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Levent Gök. Sayın Gök, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 34 çocuk, 34 parçalanmış beden, 34 anne, 34 baba, onlarca kardeş, onlarca abla, dayı, yeğen ve bir köy tam 11 yıldır yas tutuyorlar, adalet bekliyorlar. Adaletin gelmesi niye gecikiyor Roboski'de ve niçin gelmiyor? Olay bilinmeyen bir olay mı? Recep Tayyip Erdoğan karanlık dehlizlerde kalmayacak sözü vermedi mi ailelere? Verdi. Ama olay karanlık dehlizlerde miydi acaba? Değerli milletvekilleri, Uludere Roboski olayı karanlık bir olay değildir. Çok berrak bir olaydır. Sorumluları bellidir. 11 yıldır televizyonlarda, gazetelerde, mecliste anlatıyoruz. Bugün bir kez daha anlatıyorum. Sorumluları ifade ediyorum. Uludere olayında Roboski'de devletin en üst kademesi sorumludur. O gün hava harekatının kararı alınırken şimdiki Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler sorumludur. Şimdiki Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar sorumludur. Hava harekatını Genelkurmay'da birlikte aldılar ve onaylatmak için de Milli Güvenlik Kurulu'nda bulunan Genelkurmay Başkanı Necdet Özel'e bildirdiler. Milli Güvenlik Kurulu sorumludur. Necdet Özel sorumludur. MİT sorumludur. MİT'in en tepesindeki isim Milli Güvenlik Kurulu'nu o anda arayarak Fehman Hüseyin isimli bir PKK'lının kaçakçıların içine girdiğini belirtmiş ve hava harekatının bütün kararları devletin en üst kademesince birlikte alınmıştır. Dolayısıyla devletin tüm üst kademesinin sorumluluğunda olan herkesin bildiği bir olayı konuşuyoruz. Olaydan tam 3 yıl sonra zamanın İçişleri Bakanı ve Milli Güvenlik Kurulu üyesi İdris Naim Şahin burada meclise geldi ve bir basın toplantısı yaptı. Şunları söyledi. Devlet neyin ne olduğunu biliyordu. O hadisenin istihbarat kaynağı MİT'ti. Son anda MİT'ten gelen bir üst düzey talep üzerine bu harekat gerçekleştirildi derken vicdanının sesi oldu İdris Naim Şahin.
Değerli milletvekilleri, devletin tüm tepe noktasının sorumluluğunda olan bu olayla yüzleşmedikçe 34 bedenimizin vücutları ilk günkü gibi o soğukla buluşmaya devam edecekler. Bu olay devletin yüzleşmesi gereken bir hadisedir. Ve bu olayda
Tamamlayın sözlerinizi.
bütün sorunlar çok açık ve nettir. Bu konuda yıllardır söylediklerimizi tekrarlıyoruz. Bu olayı elbette ortaya çıkartacağız ve sorumluların neden böyle davrandıklarının adalet önünde hesap vermesini sağlayacağız. Kimdir o Milli Güvenlik Kurulu'na son anda istihbarat veren MİT yetkilisi en üst düzeydeki? Kim verebilir bu yetkiyi? Benim bildiğim en üst düzey MİT yetkilisi Hakan Fidan'dır. Hakan Fidan mı vermiştir? Kim vermiştir? Bunların hepsi ortada. Bilinmeyen olayı konuşmuyoruz. Bilinen bir olayı konuşuyoruz. Bilinen bir olayın karartıldığı, soğutulduğu ve unutturulmaya çalıştığı bir süreci konuşuyoruz. Ama o 34 kardeşimiz bilsin ki bu olayı asla unutmadık, unutturmayacağız ve mutlaka hesabını soracağız.
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Li Roboskiyê dem naherike. Her tişt û her kes di 28 Kanûna 2011 de eliqiye diyor Roboskili bir anne. Yani Roboski'de zaman akmıyor. Her şey ve herkes 28 Aralık 2011'den beri donmuş ve durmuş durumda. Biliyoruz gidenler geri gelmeyecek ama aileler ve herkes adalet istiyor. Yalnızca adalet. Çünkü yalnızca adalet acılarımızı hafifletebilir diyor Roboski mağduru anne. Roboski'de 19'u çocuk, 34 yoksul Kürt köylüsü savaş uçaklarınca katledildi. Karker Encü, Seyithan Encü, Nadir Alma, Mehmet Ali Tosun, Şervan Encü, Nevzat Encü, Osman Kaplan, Özcan Uysal, Selim Encü, Vedat Encü, Muhammed Encü, Masum Encü, Bilal Encü, Erkan Encü, Hüsnü Encü, Savaş Encü, Cihan Encü, Cemal Encü, Serhat Encü, Hamza Encü, Celal Encü, Şerafettin Encü, Selam Encü, Bedran Encü, Fadıl Encü, Hüseyin Encü, Aslan Encü, Şivan Encü, Orhan Encü, Zeydan Encü, Salih Encü, Yüksel Ürek, Adem Ant ve Salih Ürek. Bu saydığım 34 isim, 34 insan, 34 can, 34 çocuk, eş, dost, arkadaş Bu ülkenin savaş uçaklarınca bombalanarak katledildi. Şırnak'taki ilk yoksul Kürt köylülerin katledilmesi olayı değildi bu. 94'te de Kuşkonar ve Koçallı köylerinde yine savaş uçaklarınca 38 yoksul Kürt köylüsü bombalanarak katledilmişti. Bilal Encü 16 yaşındaydı. Gözleri görmeyen babası Ahmet Encü'ye yardım ediyordu. Katliam günü okuldan çıkıp gitmişti. Yine Özcan Encü 18 yaşındaydı. Ailesinin bankadan çektiği krediyi ödeyebilmek için lise 2'den okulu bırakıp bu şekilde çalışmak zorunda kalmıştı. Yine Erkan Encü 13 yaşındaydı. Hüsnü Encü 20, kardeşi Savaş Encü 14 yaşındaydı. Hepsinin ayrı ayrı hikayesi var. Kimisi telefonla kontör alabilmek için, kimisi kardeşine ayakkabı alabilmek için, kimisi de gireceği sınavın parasını ödeyebilmek için 25 lira, 50 lira için o sınırda, o soğukta, karda, boranda, tipide yoksul bırakılan bu Kürt çocukları sınırı geçmiş ve askerlerin bilgisi dahilinde yıllardır bu şekilde geçiyorken o akşam bir bilgi dahilinde bir grup içerisinde Bahoz Erdal'ın da olduğu söylenerek bir talimat verilmişti. Nasıl daha önce çocuk da olsa kadın da olsa gereği yapılacaktır diyenler nasıl bu talimatı vermişse o günde eğer Bahoz Erdal varsa diğer yoksul Kürt köylüleri, Kürt çocukları da varsa gereken yapılsın demişti. Ve daha sonrasında 34 Kürt köylüsünün katledilmesinden sonra dönemin Başbakanı Erdoğan bu katliam Ankara'nın karanlık dehlizlerinde kaybolmayacak dedi. Ama kendi karanlığı içerisinde kendisi bunu unutturdu. 5 ay sonra çünkü aksi yönde neredeyse bombalamayı yapanları takdir edecek şekilde bir açıklama yapmıştı. Sorumlular 11 yıl geçmesine rağmen bulunmadı. 11 yıldır bu acılar taze. Bu görselle vicdanı olan herkesin hafızasına kazındı. Katledilen 34 yoksul Kürt köylüsü. 11 yıl geçti ama katliam daha şimdi olmuş gibi yaramız kanıyor, yüreğimiz parçalanıyor. Dün gece kar yağdı, dün gece kar yağdı ve yine yüreğimiz parçalandı. Yine çocuklarımızın katlini hatırladık. Çünkü çocuklarımızı, sevdiklerimizi böyle karlı bir günde savaş uçaklarıyla paramparça ettiler. Bunu diyen bir baba daha halen bu acıyı taze bir şekilde taşıyor. Ve yine birçok ailenin bu konudaki hatıraları, puşisini saklayan, paramparça olmuş kan ve barut içerisindeki puşisini saklayan annelerin hikayeleri ve paramparça olmuş cenazelerin katır sırtında taşındığı bir gerçek. Ve bu iktidar bugüne kadar bunların sorumlularını açığa çıkartmadı, aksine kolladı ve neredeyse takdir etti.
Tamamlayın sözlerinizi.
Dediğimiz gibi 34 yoksul Kürt köylüsü katledildi. Bir özür bile dilenmedi. Bir mahcubiyet bile duyulmadı. Bir sorumlu dahi yargılanmadı. Bu vicdansızlık, bu insafsızlık, bu düşmanlık değil de nedir? Yakın zamanda Ferhat Encü'ye kaldırılan o el de, Zeynep annenin bükülen o eli de yine bu bombayı atan elle aynı eldi. Kürdü inkar eden eldi. Kürt'e düşmanlık besleyen eldi. Bu el Kürdü ve onun yanında yer alanları hedef alan eldi. Roboski'ye adalet gelmeden Türkiye'ye adalet gelmez. Yaşadıklarımızın kaynağı devlet şiddeti, cezasızlık, savaş gerçeği ve adaletin olmayışıdır. Kürt meselesini çözmeyen bir Türkiye bölgede hiçbir sorunu halledemez. Kürt meselesini çözmeyen bir Türkiye, kendiyle sorunlarını çözmeyen bir Türkiye.